Tahminime göre Ali Koç'un teknik hocası, teknik direktörü. Diğer Saadettin Saran'la Hakan Bilal Kutlualp'in adayı değil. Şöyle bir durum var. Ali Koç benim tahminlerime göre yine seçimi kazanacak. İsmail Kartal gelecek ama İsmail Kartal defalarca geldi ve hiçbirisinde sonuç elde edemedik.
Şampiyona ulaşamadık.
Şampiyonluğa ulaşamadık. Yani iş sonuçta büyük takımlardan hepsinde de özellikle sonuç odaklıdır. Şampiyon olamazsan takımda kalamazsın. Ben de buradan bir adres göstermek istiyorum. Yabancı hocayla çalışmak istediklerini de biliyorum. Yani Türkiye'de İsmail Kartal biliyor, Türkiye Ligi'ni diyor, söylüyorlar ama Göztepe'nin hocası var Stoilov.
O da Türkiye Ligi'ni biliyor halihazırda.
O da Fenerbahçe'de geçmiş top oynadı. Takım taş gibi fiziken gördük Fenerbahçe maçında. Yani Stoilov'u gidin alın. Stoilov gelmem demez.
Sergen Yalçın bugün Beşiktaş'a geliyorsa şampiyon yapabildiği için geliyor. İsmail Kartal'ın böyle bir Fenerbahçe'ye kazandırmış olduğu şampiyonluk yok. Onun için bence dediğin gibi yeni bir kişiyi denemek daha iyi olabilir.
Daha makuldür. Çünkü sonuçta dediğimiz gibi yani Türkiye Ligi'nin tanısın diyorlar ya. Yabancı da olsun diyorlar. Madem öyle Stoilov.